Savcım.
Nilüfer Hanım.
Ne sürpriz. Ziyaretinizi neye borçluyuz?
Ya biz Sibel'le birlikte geldik aslında. O da sana bakmaya çıkmıştı. Karşılaşmadınız mı?
Yok, karşılaşmadık. Neydi konu? Buyurun. Otursanıza. Çay.
Sağ ol. Konu Doğa Uslu. Annesini bıçaklamış galiba. Onunla ilgili bir ifade almaya geldik.
E ben söyledim Sibel'e, Doğa henüz daha ifade vermek için hazır değil.
Hı hı.
Hı? Ama ben hislerimde pek yanılmam. Sizin bu ziyaretinizin altında başka bir sebep olduğunu düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Sizin herhangi bir konuda yanılmanız mümkün mü Nilüfer Hanım? Başımıza taş yağar. Evet, söyle bakalım niye Kuzey'i salmaktan vazgeçtin? Yani çocuğun dışarı çıkması hayatının tek gayesi gibiydi.
Ben konunun tüm ayrıntılarını size raporumda e, sunacağım, merak etmeyin. Tamam.
Bitmeyen rapor. Değil mi? Duruşmada hani hazır olan aslında ama sunulmayan. Neden böyle bir şey yaptın?
Dediğim gibi savcım, e, endişelenmeyin. Ben bitmeyen raporumda size her şeyi detaylı bir şekilde açıklayacağım. Çok işim var gerçekten, kusura bakmayın. Müsaadenizi isteyeceğim.
Vallahi bence senin endişelenmen lazım. Yani o raporda bir keyfiyet ya da bir art niyet varsa sonuçlarına da sen katlanırsın.
Anladım.
Beyim hoş geldiniz. Oraya macun atacaktım da unutmuşum. Sizi şu masaya alayım isterseniz.
Yok yok, hiç önemi yok. Burası iyi.
Siz bilirsiniz. Ne yaptırayım size? Çok güzel musakam var. Şimdi çıktı.
Ee, ben sipariş sonra vereyim de ya şeyi soracağım. Nilüfer Hoca kaçta gelir?
Vallahi gelmeden önce arıyor, ne yemek var diye soruyor. Bugün de aramadı. Büyük ihtimalle gelmeyecek.
E tamam, ben başka zaman uğrayayım o zaman. Bir de benim bir ricam var.
Buyurun.
Şunu macunla kapatmasan olur değil mi?
Tabii olur.
Tamam, sağ ol.
Mantıklı düşün Nilüfer.
Ne ya, sus artık.
Ya izin alalım hastaneden. Ücretsiz izin alırız işte, tamam mı? Bak bize bizden başka kimse yardım edemez. Anlamıyor musun sen?
Ne izni ya? Ne saçmalıyorsun sen? İzin alayım daha fazla dikkatleri üstüme çekeyim diye mi? Delirdin herhalde, başka bir yol bulmam lazım benim.
Ya zor bulursun sen başka bir yol. O Ömer'in senden şüphelendiğini görmedin mi ya? Ya Sibel, İpek, Savaş, bu insanlar salak değil, tamam mı? Zaten damla ensende. Saatler geçiyor, tiktakları duymuyor olamazsın.
Ya nasıl oluyor da benim söylediğimin her seferinde tam tersini yapıyorsun sen? Sen benimle inatlaşmak üzerine karakter mi yaratıyorsun kızım? Ha? Bir insanın her söylediği, her yaptığı yanlış olabilir mi?
Olur. Olur. Ayrıca sen biri değilsin. Sus! Sus! Sen beni sokak ortasında tehdit mi ediyorsun? Elinden geleni de ardına koyma, senden korkmuyorum.
Nilüfer!
Senden korkmuyorum, anladın mı?
Şşş Nilüfer ne oluyor? Kiminle konuşuyorsun sen?
Sen ne duydun? Senin ne işin?
Sen iyi misin? Nilüfer tamam tamam. Sakin tamam. Tamam tamam bir şey yok. Bir şey yok tamam.